Hayatın içinde kaybolmuş gibi hissettin mi? Hiçbir yere ait olmadığını, bir anlam aradığını ama bir türlü bulamadığını düşündün mü? Sanki seni değiştirecek cevaplar, ihtiyacın olan gerçekler, hep sislerin ardında, ulaşamayacağın bir yerde, saklıymış gibi. Peki ya bu cevaplar dış dünyada değilse, ya hayatın boyunca kaçındığın karanlık köşelerde saklıysa? İsviçreli psikiyatrist Carl Gustav Jung insan zihnini ve dünyayı anlama biçimimizi kökten değiştirdi. O sadece zihnin yüzeyindeki sorularla ilgilenmedi. İnsanların en çok korktuğu, bastırdığı, kaçındığı derinliklere indi. Bilinç dışı, gölge benlik, saklı korkular ve arzular. Jung, anlam arayışımızın tam da bu karanlık alanlarla yüzleşmekten geçtiğini savundu. Jung'a göre hayat rastgele olaylardan ya da yüzeysel başarıların peşinde koşmaktan ibaret değildi. Hayatın anlamı insanın en derinindeki bilinmeyenlerle yüzleşmesiyle ortaya çıkıyordu. Gerçek huzur ve anlam sorunlarımızı yok sayarak değil, onlarla yüzleşerek bulunabilirdi. Jung gençliğinde kendini sık sık yalnız ve kaybolmuş hissediyordu. Tuhaf rüyalar, vizyonlar ve açıklayamadığı duygular ona eşlik ediyordu. Zihni, bilinenin ötesinde bir gerçekliğin varlığını sorgulamaya itildi. Ben kimim, neden böyle hissediyorum? Tüm bunların amacı ne? İşte Jung'un psikolojiye duyduğu ilginin temeli bu soruların peşine düşmesiyle atıldı. Döneminin psikologları insan psikolojisini yüzeysel olarak inceliyordu. Ancak Jung insan ruhunun çok daha derin, keşfedilmemiş katmanları olduğunu fark etti. Ona göre her birey kendi içsel yolculuğuna çıkmalı ve kendi gerçek benliğini keşfetmeliydi. Ancak bu keşif dış dünyada değil, insanın kendi iç dünyasında yatıyordu. Jung'un kariyerinde dönüm noktalarından biri Sigmund Freud ile olan ilişkisi oldu. Freud, bilinç dışının büyük ölçüde bastırılmış arzular ve özellikle cinsellik temelli dürtülerden oluştuğunu savunuyordu. Ancak Jung insan zihninin bundan çok daha geniş, çok daha derin olduğunu düşündü. Freud'un insan psikolojisini fazla materyalist ve biyolojik açıdan ele aldığını düşünen Jung farklı bir yola yöneldi. Ona göre bilinç dışı sadece bastırılmış arzuların deposu değil, aynı zamanda kolektif bir bilinç dışının parçasıydı, tüm insanlığın ortak bilinç düzeyi. Bu ayrım Jung ve Freud'un yollarını tamamen ayırdı. Jung kendi kuramlarını geliştirmeye başladı ve insan zihninin sırlarını keşfetme yolculuğuna devam etti. Jung'un en önemli kavramlarından biri o da gölge benlik yaydır. Gölge, insanın bilinçli olarak kabul etmek istemediği, bastırdığı yönlerinden oluşur. Korkular, kıskançlık, öfke, açgözlülük gibi negatif duyguların yanı sıra toplum tarafından hoş görülmeyen güçlü yanlarımız da bu gölgenin içindedir. Çoğu insan gölge benliğiyle yüzleşmek istemez. Bu yüzden onu bastırır, yok sayar, kendini bu yönlerinden soyutlamaya çalışır. Ama Jung'a göre bunu yaparak aslında kendimizi eksik bırakıyoruz. Gölgeyle yüzleşmemek, onun üzerimizde daha fazla güç kazanmasına neden olur.
Ancak onunla yüzleştiğimizde, onu kabul ettiğimizde ve entegre ettiğimizde gerçek anlamda özgür olabiliriz. Jung bu süreci bireyleşme olarak adlandırır. Bireyleşme süreci insanın kendini tam anlamıyla tanıma ve kendi gerçeğini kabul etme yolculuğudur. Bu süreç korkularımızı bastırmak yerine onları anlamayı, yüzleşmeyi ve bütünleşmeyi gerektirir. Jung'un diğer önemli keşiflerinden biri de kolektif bilinç dışı kavramıdır. Ona göre insan zihni sadece bireysel deneyimlerle şekillenmez. Aynı zamanda atalarımızdan gelen ortak bir bilinç dışına da sahibiz. Bu bilinç dışında arketipler vardır. Yani tüm insanlığın ortak olarak paylaştığı simgeler ve motifler. Kahraman, bilge yaşlı adam, anne figürü, gölge ve düzenbaz gibi arketipler mitolojilerde, masallarda, dinlerde ve rüyalarda tekrar tekrar karşımıza çıkar. Bu arketipler insan doğasının ve yaşam yolculuğunun temel yapı taşlarıdır. Jung'a göre bu ortak bilinç dışı sayesinde insanlar birbirleriyle ve geçmişleriyle bağ kurabilirler. Jung, rüyaları sıradan bilinçaltı imgeleri olarak görmek yerine bilinç dışının bize verdiği şifreli mesajlar olarak ele aldı. Rüyalar bizimle semboller aracılığıyla konuşur. Her rüya bizim farkına varmadığımız duyguları, çatışmaları ve bilinç dışındaki dinamikleri açığa çıkarır. Jung'a göre rüyalarımızı analiz etmek, kendi iç dünyamızı keşfetmenin en önemli yollarından biridir. Modern dünya bizi dış başarılarla tanımlamaya zorlar. Başarı, statü, maddi kazanç gibi şeyler anlam arayışının yerine konur. Ancak Jung, anlamın dışarıda değil, içeride keşfedilmesi gerektiğini savundu. Hayatın amacı kendi kimliğimizi keşfetmek, yüzleşmekten korktuğumuz yanlarımızı kabul etmek ve bütünleşmekti. İnsan kendini keşfettikçe gerçek huzuru ve tatmini bulabilirdi. Özetle, Jung'un mesajı nedir? Jung bize diyor ki, gerçek anlam dış dünyada değil, kendi içinde saklıdır. Bastırdığın korkuların ve isteklerin seni tamamlayan eksik parçalardır. Gölge benliğinle yüzleşmek, kendini özgürleştirmenin anahtarıdır. Bireyleşme, maskelerini çıkarıp kim olduğunu gerçekten keşfetmektir. Rüyalar, bilinç dışının seninle konuşma biçimidir. Hayatın anlamı bir varış noktası değil, içe doğru yapılan bir yolculuktur. Bu yolculuk kendi gölgene bakmayı ve bilinmeyenle yüzleşmeyi gerektirir. İşte Jung'un bize bıraktığı en büyük miras budur. Ve şimdi soru şu, sen kendi yolculuğuna çıkmaya hazır mısın?